Evet.
Gidip deli bal izleyeceğim şimdi. Buradan mı giriyoruz?
Buradan buradan abi gel. Selamlar.
Selamun aleyküm.
Saruhan Kaya ve Mükremin Midyat adına görüşmemiz vardı da Mia'yla.
Rezervasyonumuz vardı da bir rakı açabilir miyiz?
Aynen Mia. Pembe saçlı olan aynen. Geçebilir miyiz? Teşekkürler. Gel abi.
Buradan mı?
Buradan buradan abi. Geç abi, birine gelir şimdi.
Ulan deli, deli kız ya. Nasıl girdim buralara? Bak hiçbir şeyi çaktırmıyorsun, tamam mı? Ben sanki doğal bir gündeymişim gibi.
Tamam tamam abi.
Ben gerçi onların yanında biraz söyledim ama işin ciddiyetini bilmiyordur o şimdi.
Ya şaka maka dersin geçersin en kötü.
Heyecanlandım lan ben.
Geç otur abi sandalyeye.
Yok yok, ayakta bekleyeceğim.
Dur ben şu memurla bir konuşup geliyorum abi.
Tamam. Şuraya oturmamız yok mu peki? Ha, nasıl oturulacak buraya? Şey, oturma kısa yolu. Aha. <clears throat> Mia.
Saru.
Gel gel şöyle ortaya gel. Şuraya.
Geldi değil mi abi?
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi değilim.
Ne oldu, iyi misin içeride? Ne yaptın sen ya?
Burası çok kötü.
Ne yapıyorlar içeride? İyi davranıyorlar mı?
Konuşmuyorum kimseyle.
Bak kimseyle konuşma. Ben şimdi arar soruştururum. İçeride bir tanıdık buldurturum ya. Rahat edersin.
Çok fazla yemedim ama olsun, güzel değil burası, sevmiyorum.
Ağlama. Ağlama ağlama. Geçecek. Ne kadar yedin ki, ne olabilir? Hemen çıkar çıkarttırız biz seni be.
Az kaldı zaten.
Tamam sen şimdi ağlama. Bak söz verdiğim gibi geldim işte seni görmeye.
Teşekkür ederim.
Ama don getirmedim. Onu unuttum.
Ben burada duş almıyorum zaten. Bazı şeyler duydum.
Ne duydun?
Bir şeyler anlattılar bana. Sabun mabun yere düşerse alma falan diye.
Ha aman o sabunlara dikkat et. Bak içerisi tekin değil. Sen öyle bir kız değilsin bak. Herkesle iyi geçin, kimseye dalaşma olur mu? Zaten tatlı insansın. Kimse sana bir şey yapmaz içeride. Hem tanıdık da buluruz değil mi müko? İçeride vardır birileri.
Mutlaka buluruz abi. Gardiyanlardan falan ayarlarız.
Tamam tamam. Sen gönlünü ferah tut yani. Sen iyi ol yeter.
Beni almaya geleceksiniz değil mi?
Seni almaya gelirler. Gelirsin değil mi müko?
Geliriz geliriz abi. Gelir alırım, senin yanına getiririm.
Tamam.
Niye gelmiyorsun? Bir önceki çıktığımda da tek başıma şehre yürüdüm biliyor musun? Kimse gelmedi.
Şehre mi yürüdün?
Bir öncekinde de kimse gelmemişti.
Bak belki de öyle bir yer tutarım ki kendime. Her gün gelip her gün gelip beni görebilirsin. Seversin, öpersin. Çiçek bile koyarsın belki.
Nasıl bir yermiş orası?
Bilmem, çok güzel bir ev hayal et.
Evet.
Kulağının arkası böyle. Çiçek koyarsın.
Hmm.
Ha.
Ben her zaman orada bulabilirsin.
Bahçeli.
Hani dedim ya sana olur da beni görmezsen diye. Ya konuşturtma işte.
Hı.
Hep gel olur mu?
Ben hep gelirim ki senin yanına.
Söz ver.
Söz veriyorum. Hep görüşürüz.
Ben seni belki bırakırım ama sen beni hiç bırakma olur mu?
Sen de bırakmasan olmuyor mu?
Ben de bırakmam belki. Bilmiyorum ki. Bilsem anlatayım, söyleyeyim. Ama bana söz ver deme, tamam mı?
Söz versen peki.
Verme, verdirtme. Ben artık tutamadığım sözler vermiyorum Mia. Bana bunu yapma olur mu? Bana iyilik yap. O bana kötülük. Ama hep orada olacağımı bil, tamam mı?
Ha. Ama söz versen.
Hala <laughs> neye söz vereyim?
Bırakmayacağına sen de.
Ben hep yanında olurum. Sen merak etme, söz olsun.
Aldım bak sözünü.
Tamam Mia'm. Şimdi üzülme, ağlama da. İçeri git ve mutlu ol, tamam mı? O hani gölün başında kurbağalarla bırak bırak rak içtiğimiz günü düşün.
Çıkınca da içeceğiz değil mi?
İçeriz tabii.
Söz.
Hı hı.
Tamam.
Kendine dikkat et içeride.
Tamam sen de dikkat et.
Hadi git arkandan izleyeyim bari.
Bir şeye ihtiyacın olursa aram ya.
Tamam. Görüşürüz. Beni almaya gelmeyi unutmayın, tamam mı?
Tamam tamam geleceğiz seni almaya.
Görüşürüz.
Görüşürüz Mia.
Kendinize iyi bakın.
Of müko of.
Gidelim mi abi?
Hadi gidelim hadi.